Patron ben bu kadarcık yemekle nasıl doyuyum la, nasıl doyuyum? Mahmut o kadar yemek yaptırdık, doyarsın işte. Bak şu tavuğun boyuna bak. Mahmut şunlarla idare et, zaten on dakikada bir yemek yiyorsun la. Yani patron senin yanında benim değerim bu mudur? Bu pizza mıdır? <laughs> Patron bu pizza ne? Bu pizza küçük boy. Pizzacının bütün hamuruyla yaptığı pizzaya küçük boy dedi la. Bu adam bu kadar yemeği nasıl yiyor la? O ne? Senin dükkanımda ne işin var? Çıksanıza dükkanımdan, kim bu adamlar? Şimdi herkes beni iyi dinlesin. Sizinle bir oyun oynayacağız. Bu oyunu kazanırsanız büyük ödülün sahibi olursunuz. Aa, ödül diyor. Ben de kötü birisi sandıydım bunları. O zaman bunlar hamburgerlerin parasını da öderler. Şimdi sizinle bir tartı yarışması oynayacağız. Köyün ortasına kurduğum hassas terazinin bir tarafına adamım Sumo Mahmut çıkacak. Sumo Mahmut'tan daha ağır olmayı başaran kazanır. Ne? Biz bu adamdan daha ağır nasıl olalım? Bizi kandırıyor. Köydeki herkes yarışmaya katılmak zorunda. Sumo Mahmut yarışmak istiyor. Sumo Mahmut dünyanın en ağır adamıdır. Sırayla yarışacağız. Ben listenin en sonundayım abi. Önce köylüler yarışsın. <laughs> Patron sen bu koşu bandını niye aldın? Bunun üstünde koşup sağlıklı mı olur? Sen benim hiç iyiliğimi düşünmüyor musun patron? Bu adamın karşısına çıkmak mümkün mü? Sen kimsin? Ben bunu kiloda yeneceğim. Şimdi son bir tane daha çocuk hamburgeri var mı? Çocuk menüsü. Ne? Ben çok yemiyorum da ama bu adamdan daha kiloluyum. Ne? Saçmalama şu adama, bir de kendine bak. Ben son o çocuk menüsünü yersem kesin geçerim bu ayı yani şey. Saçmalamayın, hep beraber bu köyden kaçmaya çalışalım. Bu adama mermi de işlemez. Sizi ben bile kurtaramam. Patron bu pastanın kremasını niye az koydurduk? Şimdi benim ağzım nasıl tatlanacak? Ne? Ne diyor lan Mahmut, senin ağzına. Patron sen bilmiyor musun ki ben pastanın kremasını hüpletmeyi seviyorum. Ne? Ne diyorsun la? Aa, bunun meyvesi de az olmuş ama yiyeceğim şimdi. Adam pastanın içine daldı yiyor. Patron bana al al bu pideyi mi aldın patron? Hani C Mahmut ondan sonra alırız oğlum. C Z N pidesi dedi, beni kandırdın, duygularımla oynadı patron. Mahmut sabrım tükeniyor, alacağım la buna. Patron gastronomin geldiği son nokta bu mudur? Ben dedim ki iki tane dedim, sulu sulu salatalığı dedim, ortasından dedim geçir dedim. Midesi adam doymak bilmiyor la. Yarışma başladı, köyler tartılmaya başlıyor. Bu adamı geçemezsiniz. Şimdi ilk yarışmacımız da başlıyor. Bakalım Sumo Mahmut mu daha ağır yoksa yarışmacımız mı? Ben kendime güveniyorum. Ne? Sen kilona güveniyorsun bakalım. Şimdi yarışmacılarımız çıkıyor. Bakalım hangisi daha ağır olacak? Belli değil mi la? Bakalım. Aa, Gördünüz mü? Ben kazandım. Ben havaya yükseldim. Ne? Keriz o da ağır bastı işte. Sumo Mahmut da ağırdır. Gördüğünüz gibi yarışmacımız kaybetti. Sumo Mahmut. Bu nasıl olur la? Şimdi yarışmacımızı aşağı alıyoruz. Ödül töreni var. Ne? Ödül var mıydı la? Ben yükseldim diye mi ödül kazandım la? Evet, inin aşağı lütfen. Şuna bakın, adama ödül vereceklermiş. Şimdi size ödülünüzü vereceğiz. Ödüle falan hiç gerek yoktu la. Mahmut şu arkadaşın ödülünü ver. Hemen veriyorum patron. Al bakalım ödülü. Yarışmacımız bizden dokuz milimetre bir mermi kazandı kafasına. Adamı vurdular. Bunlar köyü ele geçirmeye gelmiş. Adamı vurdular. Şimdi sıradaki yarışmacıyla devam ediyoruz. Bunlardan kurtulmanın bir yolunu bulmam gerekiyor. Herkesin işini tek tek bitirecekler. O adamdan daha kilolu olmamız mümkün değil. Şuna baksanıza, yemiş yemiş şey çıkıyorlar. Şuna bakın. Adamım Sumo Mahmut kazandı. Ama burada bir hile var. İşte bu adamı da vuracaklar. Ben biliyorum. Bakın şuna, gördünüz mü? İndirdiler. Adamımın karşısına tam on kişi çıkacak. Bakalım bu on kişi adamım Sumo Mahmut'tan daha ağır olacaklar mı? Aa, galiba kurtuluyoruz. Hepsi çıkarsa bu adamdan daha ağır olurlar. Görmüş olduğunuz gibi on tane yarışmacımız da çıktı. Kimse korkmasın, çok ağır olduk la. Şimdi adamım diğer tarafa çıkacak. Çıksın bakalım, hiçbir şey yapamayacak. Göreceksiniz. O ne la? O neydi? Yarışmacılar havaya uçurdu. Helal olsun Mahmut. Patron teşekkür ederim. Hamburger var mı? Mahmut daha demin yedin ya la. Patron midem kazındı, ne yapayım? Mahmut senin midenin içine. Şu köylünün haline bak, her tarafına ağırlık bağlamış, yine yenemeyecek. Bu adam durmadan yemek yiyor. Bunu yenmek im... Oh. Bu adamı yenmek için bu adamdan daha kilolu olmam gerekiyor. O yüzden yemek yemeye başlayacağım. Şu tarladan havuç falan yiyelim biz en iyisi, alalım. Yanlış köye bulaştınız. Patates. Ama bak sadece bunlar yetmez. Benim hamburger falan ne bulduysam yemem gerekiyor. Yiyelim şunları. Tamamdır. Hazırsanız bu adamdan daha kilolu hale geliyorum. Ne gelelim? Simit. Şu tavuğu da yiyeceğim. Tamamdır. Ah! Acaba... Ah! Tahta yedim. Eve girelim. Kapı. Ben bu kapıyı da yesem. Şunu da yiyelim. Yanlış kişiye bulaştık. Ben kaybetmemek için her şeyi yaparım. Yatağımı da yiyeceğim. Yiyelim şunu. Güzel. Şunu da yiyelim. Bunlar kazmayı yiyeceğim. Şu telefonu yiyelim. Ben en iyisi şu sandığın şu sol tarafını yiyeyim. Yiyelim. Oha, elmas. Ekmek de yiyelim. Ben en iyisi şu evimin duvarını da yiyeyim. Yiyelim.
Bak o son yediklerim biraz dokundu. Onları tüküreceğim. Çıkartalım. Şunu da at- Ah şimdi rahatladım biraz. Şunu da atarsam. O elmaslar son dokundu bana biraz. Şunu da atalım. <gasps> Midem genişledi, hemen acıktım la. Bir şeyler yemem gerekiyor. Şunu yiyelim. Bak çimen güzel. Çimen en azından yeşillik iyi olur. Bunlar hafif dokundu la bana. Niye dokun? Çıkartalım. Hepinizin eşini biliyor. Bu adamdan daha ağır olacağımı söyledim size. Tarladaki ürünleri yerinde yiyelim biz en iyisi. <sighs> Şu karnımın haline bak. Göbeğim çıkmış, gördünüz mü? Şunları da yiyelim. Bak bu güzel sulu suluymuş. Hala kilo almam. Daha çok şey yemem gerekiyor. Sumo Mahmut hava yolları geliyor. Tamam. Oh, tır. Bu tırı yersem bayağı bir şişmanlarım. Güzel, bayağı ağır olabilirim. Bu ne? E, tırımın oradan çekilsek hala. Suçlardan temizleyecektim de köyü. La tırıma ne elliyorsun la, bak çizdin la. Gitti, şimdi hazırsanız bu tırı yiyeceğim. Ya, tırımın oradası görüyorum seni la. Şey, aa, bana başka bir çare bırakmadın. Seni de yiyeceğim, gel buraya. Ne? Benim öyle bir iddiam yok ki la. Şimdi böyle mi oldu? Şimdi hazırsanız bu adamla ben yarışacağım. Ben öyle oyunlar falan hiç sevmem. Sen şimdi şuraya çıkacaksın. Ben de buraya. Böyle yarışlara hiç gerek yok la. Bakalım hangimiz daha ağır olur. Karpuz gibi oldum. Sen çık. Tamam. Şimdi ben de buraya zıplayarak çıkacağım. Bakalım ne olacak. Zıplayalım. Oh, patron uçuyorum la. Gördünüz mü kerizi nasıl havaya uçurdum? Şimdi sıra sende. Şimdi seni bir yere göndereceğim. Bu sefer bilemedin. Seni mideme göndereceğim. Gel bakalım buraya. Bakalım lezzetine. Gel buraya. Tamam. Orada havalar nasıl? Gel bakalım. Midem bu kerizi iyi eritememiş. Sen gel. Sen gel. Çıkartalım. Bunlar tahtalar kapı.